Dumanlar çıkıyor tependen. Yangın var içinde. Su getirsem söner mi?
Hangi su yeter ki söndürmeye Efe dayı? Ben komple yangın olmuşum, kül olmuşum.
İyi gidiyordun, unuttun gibi değil.
İnsan kaybetmeye yaklaşınca daha çok hissediyor. Ne bileyim, başkasının olacak o. Başka birinin. Ama böyle olmasını ben hak ettim. Ben hak ettim bunu.
Aşk kavuşmak mı sadece? Senin olması mı? Senin olan sana yetmiyor mu?
Benim neyim var ki Efe dayı?
Sevgin var, aşkın var. Bu yetme mi?
Yeter sanıyordum ama bu sadece acı veriyor.
Aşk acıtı. İnsanın içini kıyar. Mengene gibi sıkar ama canını tutar seni. Aşk emanettir. Aşkın kendisi aşk olacak bir şey zaten. Bu dünyada aşka düşmüş insanlar en şanslı insanlar. Sevmeyen insan yaşadım diyebilir mi? Sevmeyen insan hissedebilir mi? Bu dünyadaki en büyük emanettir aşk. Acını çekeceksin, yüreğine gömeceksin. Aşktan yana da hiç şikayet etmeyeceksin çünkü aşk şikayeti hiç sevmez. Aşk kavuşmayı da sevmez.
Nasıl yani? Yani ne demek istedin şimdi? Ama ben anlamadım ki.